Hava sıcaklıkları düştü, kışa hazırlıklar başladı. Kış aylarının çok zorlu geçtiği Erzurum'da sobalar çoktan kuruldu bile. Yağmurlu havalar başladı, birçok bölgede dolu etkili oldu. Erzurum'da hava sıcaklıkları hissedilir derecede düştü. Hal böyle olunca sobalar yanmaya başladı.
Kışın habercisi bugünden başladı diyelim.
Kışın çetin geçtiği illerin başında geliyor Erzurum. Kentin yüksek kesimlerinde termometreler 1 dereceye kadar düştü. Erzurum'un Oltu ilçesinde 2200 rakımdaki Obayayla mahallesinde de hava sıcaklığı hissedilir derecede düştü. Bölgede aralıklarla sağanak ve dolu etkili oluyor.
Buraya kadar kar gelmiş.
Mahalle sakinleri ise soğuktan korunmaya çalışıyor. Bunun en iyi yoluysa soba. Obayayla mahallesinde sobalar yanmaya başladı.
Artık dışarılarda oturma şansımız kalmadı. Yavaş yavaş içerilerde sobaları yakmaya başladık.
Yanan sobalar karşısında ısınan mahalleli soba çayı içmeyi de ihmal etmiyor.
O da rahmetli amcamın.